Dizi Haberleri.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni güzel görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Gökhan Alkan Adana'dan güzel görüntülerle karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu güzel görüntüleri bir araya getirip sevenlerimle paylaşıyorum. Umarım kanalımızın videosunu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Güzel görüntüleri izliyorsunuz. Yakışıklı Gökhan Alkan'dan güzel samimi arkadaşlarıyla ortamdan kahvaltı sofrası güzel sohbet, muhabbet diyerek yapıyor arkadaşlar. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olabilirsiniz. Yorumlarınız varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Seve seve okuyacağım, yanıtlayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip edip kanala abone olmayı sakın unutmayın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.